Merhaba arkadaşlar, trafik ve çevre bilgisi dersimizin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bu dersimizde neyden bahsedeceğiz? Araç sürme yasaklarından, hangi durumlarda araç sürmek yasaktır, neler gerektir bunlardan bahsedeceğiz. Ve mesleki yeterlilik belgelerimiz var arkadaşlar, SRC belgeleri. Bunlardan bahsedeceğiz. Sınavda bunlardan yine aynı şekilde soru gelmekte ve genelde öğrencilerimizin çoğunluğu bu soruları yapamamakta. Çünkü bu kısma çalışılmıyor, sözel geliyor. Daha çok böyle trafik işaretlerine vesaire bakıldığı için buna bakılmıyor ve öğrencilerimiz de buradan kaybediyor. Bizleri arkadaşlarım Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'dan Ehliyet Mete Hoca yazdığınız zaman zaten beni bulabileceksiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, isterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen şöyle başlayalım. Evet, karayollarında araç sürme yasaklarıyla başlıyorum arkadaşlarım. Önce şuradan kalemimi alayım elime. Şimdi burada bir numaralı yasağımız uyuşturucu ve uyarıcı maddeleri almış olan sürücüler ile alkol olan sürücülerin karayolunda araç sürmeleri yasaktır. Peki bu yasağa uymazsak ne oluyor? İkisini de ayrı ayrı bilmemiz gerekiyor. Çünkü bize sınavda ikisini de sorabilirler. Öncelikle uyuşturucu ve uyarıcı madde aldığı tespit edilen sürücüler. İlk defa tespit edildiniz. İlki üçü yok zaten. Uyuşturucu kullanırken tespit edilseniz hemen size bunlar uygulanır. İdari para cezası verilir arkadaşlarım. Akabinden sürücü belgeniz 5 yıl süreyle geri alınır ve bu sürücü belgesini arkadaşlarım 5 yıl süreyle kesinlikle erişim sağlayamazsınız. Hocam alabilir miyiz? Hayır, alamazsınız. 5 yıl boyunca sürücü belgesini başka yerden de alamazsınız, çıkartamazsınız. Ayrıca arkadaşlarım Türk Ceza Kanunu hükümler uygulanır. Yani sizi mahkemeye çıkartırlar. Uyuşturucu bulundurmak ve kullanmak yasal olarak neyse suçu bu size uygulanır arkadaşlarım. Bu üçü aynı anda size uygulanır. Peki alkollü olarak yakalanırsak ne olur? Alkol kullanmak da yasaktır. 0,50 ve 0,20 promilin üzerinde alkol almış olarak yakalandığınız anda arkadaşlarım şu cezalar uygulanır. 1. Eğer dediniz ki ben üflemek istemiyorum. Biliyorsunuz size cihaz üfletecekler. Önceden çok oluyordu bu. Üflemezseniz arkadaşlarım hem para cezası alırsınız hem de 2 yıl boyunca sizin ehliyetinize el koyulur. Eğer alkollü olarak araç kullandınız ve üflemeyi kabul ettiniz. Birinci yakalanışınız bu. Size para cezası verilir ve 6 ayda ehliyetinize el koyulur. Arkadaşlarım dikkat etmenizi istediğim bir şey var burada. Yani süreli ehliyetinize el konulma süresi varsa ehliyetiniz iptal edilmez. Ama bazen ehliyetinize de süresiz el koyulan durumlar da vardır. Eğer böyle olmuşsa zaten ehliyeti sıfırdan çıkartmanız gerekiyor.
İkinci bir husus, para cezası kısımlarını size sormayacaklar. Onu da söyleyeyim. Ne kadar para cezası verilir şeklinde bir soru gelmeyecek karşınıza. Genelde sadece cezanın şeklini bilmeniz yeterli. Evet, 6 ay el koyulur arkadaşlarım. İkinci defa yakalanan bir kişiye hem para cezası alır hem bu sefer 2 yıl ehliyetine el koyulur arkadaşlarım. Eğer üçüncü defa yakalanmışsanız para cezası ve 5 yıl boyunca ehliyetinize el koyulur arkadaşlarım. Eğer bir promilin üzerindeyseniz değerli arkadaşlarım, bu sefer iş biraz daha farklı bir yere doğru gider. 2 yıl hapis cezasına çevrilir. Ama tabii genel olaraktan Türk Ceza Kanunu'nda şöyle bir durum var. 2 yıl boyunca yatmazsınız, bu para cezasına çevrilir. Tabii burada hakim inisiyatifi ve daha önceden işlediğiniz suçlar da göz önünde bulundurulur. 2 yıl boyunca hapis cezası verilir arkadaşlarım. Böyle bir durum söz konusudur. Bunlar sınavda sorulur. Özellikle şu kısımlarda uygulanan cezaları bilmenizde fayda var arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Motorlu araçların sürücü belgesi sahibi olmayan kişiler tarafından karayollarında sürülmesine izin verilmesi yasaktır. Yani arkadaşlarım, sürücü belgeniz yoksa araç kullanamazsınız. Peki hocam yakalandık, ne olur? Arkadaşlarım hem sürücüye hem de araç sahibine ayrı ayrı aynı ceza verilir. Atıyorum para cezası aldınız. Adam yakalandı. Ehliyetsiz kullanmanın cezası ne kadar? 1000 lira. 1000 lira da arkadaşlarım araç sahibine ceza olarak verilir. Aklınızda bulunsun. Sürücü belgesi sahiplerinin sürme yetkili oldukları araçlar dışındaki araçları sürmeleri yasaktır. Örneğin A sürücü belgesine sahip bir kişinin B türündeki bir aracı sürmesi yasaktır arkadaşlarım. Ve sanki ehliyeti yokmuş gibi hükümler uygulanır. Hem para cezası hem de burada ekstradan önceki hani elinizde olan ehliyetinizin ceza puanı düşürülür ve araç kimin üzerine olduğuna bakılır. Eğer araç <laughs> sizin üstünüzde değilse, hani dedim ya biraz önce, ehliyet sahibi olmayan bir kişiye araba vermişseniz aynı hükümler uygulanır. İki tarafa da ceza yazılır. Yine arkadaşlarım sürücü sertifikaları aracın sınıfına uygun olsa dahi sürücü belgesine dönüştürülmedikçe sahiplerine karayolunda araç kullanma yetkisi vermez. Böyle kullanmak yasaktır. Şimdi onu anlatayım. Bizim arkadaşlar uyanıklık yapar. Genelde bu olur. İşte sınavı kazanır. İnternetten de girersiniz böyle o sertifikayı çıktı olarak alabilirsiniz. Bu nereden? E-Devlet üzerinden. Zanneder ki o E-Devlet çıktısıyla ben araç kullanabilirim. Hayır arkadaşlarım. Maliyeye gideceksiniz, gerekli ücretleri ödeyeceksiniz ve nüfus müdürlüğüne gidip oradan ehliyet başvurusu yapacaksınız. Onların vermiş olduğu kağıtla ancak sürebilirsiniz. Yoksa bu sertifikayı kazandım, ben bununla araç kullanabilir miyim? Böyle bir durum söz konusu değildir. Böyle bir durumda ehliyetiniz yokmuş gibi hüküm uygulanır. Hem sürücüye hem de araç sahibine ayrı ayrı para cezası verilir arkadaşlarım.
Yani burada ehliyetsiz sürücünün hükümleri uygulanır dediğim zaman aklınıza şu gelsin. Ceza miktarı, yani para cezası miktarı o miktarla aynı olur. Devam ediyorum. Sürücüler sürücü belgesini yanında bulundurmak zorundadırlar. Evet, son günlerde en fazla can sıkan mesele. Biliyorsunuz sürücü belgesi yanında değil ama kimliği yanında. Adam yine de ceza yemiş. Arkadaşlar size ceza yazamaz. Yani buna itiraz ederek parayı ödüyorsunuz. Ondan sonra gideceksiniz. Ne yapacaksınız? Adliyeden itirazınızı yapıp bu parayı geri alabilirsiniz. Çünkü yeni kimliklerde arkadaşlarım ehliyetiniz neye eklenmiş durumda? Kimliğinize eklenmiş durumdadır. Eğer bu yanınızda yoksa hem para cezası hem de puan düşümüdür. Hafif para cezasıdır. Çok yüksek para cezası almazsınız. Ama puanınızın düşmesi ve bunun tekrarlanması ehliyetinizi kaybetmenize neden olacaktır. Evet, devam edelim. Araç kullanma süreleri. Arkadaşlar belli araçları belli bir saatten fazla kullanamazsınız. Dikkat ettiyseniz belli araçları dedim. Hangi araçlar bunlar? Ben size şöyle özet geçeyim. Bunu anlayabilmeniz için tek tek kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ticari ve yük ve yolcu taşıyan araçlar bunlar. Şöyle takograf denilen bir cihazlarımız var bizim. Hem bunlarda hız vardır arkadaşlarım. Sizin hızınızı takip eder ve sizin ehliyetinizi de buraya takmış olmanız gerekiyor. Otobüs yolcusu şeysiniz mesela, otobüs şoförüsünüz. Buna takacaksınız. Ehliyetiniz burada takılı olacak sürekli kullandığınız süre boyunca araçtan inene kadar burada takılı duracak. Ve tabii ki dinlendiğiniz zaman çekeceksiniz. Kim kullanıyorsa şoför mahallinde o koltukta kim oturuyorsa ehliyetini buraya takmak zorunda. Takıyorsunuz arkadaşlarım ve sizin yol boyunca hızınızı, frenleme her şeyinizi kaydediyor. Ve herhangi bir kontrol noktasında bunun yazdır butonu vardır. Basıyor oraya polis memuru, trafik zabıtası çıktıyı alıyor. Sizin ihlallerinizi görüyor, cezaları uyguluyor, güle güle deyip gönderiyor arkadaşlar. O halde şöyle bu sürelere de üzerinden geçelim. Bu da yine sınavda gelebiliyor bazen. Hani öğrencilerimizi de mağdur etmek adına ondan da bahsetmiş olalım. Evet, 24 saatlik herhangi bir süre içinde toplam 9 saatten devamlı olarak ise değerli arkadaşlarım 4,5 saatten fazla araç sürmek yasaktır. Yani devamlı olarak sizin bu şekilde araç sürmeniz yasak. Peki ne yapmak zorundasınız arkadaşlarım? 4,5 saat devamlı araç kullandıktan sonra 45 dakikada bir dinlenmek zorundasınız arkadaşlarım. Ya 4,5 saat kullandıysan çekeceksin arabayı, 45 dakika kullanacaksın. Eğer şöyle de yapabilirsin. 4,5 saatlik süre içerisinde 15'er dakika durarak da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlarım.
En az yarım saatte bir mola vermeniz lazım. Eğer 9 saatten fazla araç kullanırsanız siz ihlal yapmışsınız demektir arkadaşlarım. Birazdan cezalarından da bahsedeceğim. En fazla 6 günlük araç kullanma süresinden sonra mutlaka bir gün dinlenmeniz lazım. Bu anlattıklarım bu arada size hani normal araba kullananlara, taksi kullananlara veyahut da normal hayatında kullananlar için birazcık hani fazladan bir bilgidir ama sınavda soruyorlar. Özellikle bize sordukları şey şudur. 4,5 saat araç kullanan bir kişinin kaç dakika dinlenmesi gerekiyor? Adam bunu soruyor mesela. Sizin burada 45 dakika demeniz gerekiyor arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Bize hani normal hayatta eğer otobüs şoförü, kamyon şoförü vesaire olmayacaksanız bu kısım fazla bir işinize yaramayacak. İsterseniz burayı ilerletebilirsiniz. En fazla 6 günlük dedik kullandığımız zaman bazen uluslararası gidenlerimiz oluyor değil mi? Irak'a buradan mesela adam gidiyor, çıktığı zaman bir ayda geliyor. Bir günlük arkadaşlarım tatilinizin olması gerekiyor. Ve burası çok önemli. Bunu hepinizin bilmesi lazım. Otobüs, kamyon, çekici gibi araçlarda arkadaşlarım takograf cihazı mutlaka bulunmalıdır. Ticari bir amaçla kullanılıyorsa takograf cihazımız mutlaka olmalıdır. Takograf cihazındaki bu kayıtlar bir ay süreyle araçlarda, 5 yıl süreyle ise iş yerinde ne yapılmalı? Muhafaza edilmelidir arkadaşlarım. Bunun cezası vardır. Peki. Şimdi cezalara bakalım. Kamyon, çekici ve otobüslerde takograf, taksi otomobillerde ise taksimetre bulundurmamanın cezası para cezasıdır arkadaşlarım. Para cezasını yersiniz. Yine takograf ve taksimetre cihazları bozuk imal edilmişse veyahut da bozulmasına vasıta edilmişse, yani bazen arkadaşlar siz tabi bunu bilmiyorsunuz. İşin uyanıkları vardır. Arkasında bunun çıt çıtı vardır. Yani eklerler. Polisi görmezden önce veyahut da şeyden önce açarlar, kapatırlar. Böyle bir uyanıklık vardır. Oraya kadar hızlı gider mesela. Sonra açıverir. Ha, ne oldu? Ama işte burada takograf cihazları artık akıllı. Kaç dakikadır yolda olduğumuzu sizi gösteriyor. Adam der ki 10 dakika olmuş daha, sen nerede durdun, ne yaptın diye sorabilir. Hemen para cezası uygulanır. O yüzden oralarda herhangi bir oynama yapmamanız lazım. Yine arkadaşlarım ticari amaçla yük, yolcu taşıyan motorlu taşıtları kullanma süreleri dışında kullanmak. Yine arkadaşlarım bu süreleri aşmak. O zaman ne oluyor? Hem araç sahibine hem de arkadaşlarım işletmeye ayrı ayrı para cezası verilir ve uğurlanır. Peki hocam biz burada neyi bilmemiz lazım? 1. Takograf cihazının hangi araçlarda bulunduğunu bilmeniz lazım ki ilerleyen süreçte ben tekrardan buna değineceğim. 2. Her 45 dakikada her 4,5 saatte 45 dakika dinlenmenin zorunlu olduğunu bileceksiniz. Önemlidir arkadaşlarım. Bunları bilmeniz benim için yeterli arkadaşlar. Peki mesleki yeterlilik belgeleri.
Ticari amaçla yük ve yolcu taşımacılığı yapacak olan sürücüler ehliyet aldıktan sonra mesleki yeterlilik belgesi ve psikoteknik belgesi almak zorundadır arkadaşlarım. Bunu özel sürücü kurslarına gidiyorsunuz, kursunu alıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Bunu da tamamladıktan sonra belgeyi alıyorsunuz. Psikoteknik belgesine sizin psikolojik yeterliliğiniz vesaire, teknik yetiniz ne kadar uygun buna bakılacak. Bunu almak zorundasınız. Mesleki yeterlilik belgesinin ise kesinlikle yük veya yolcu taşımanıza göre hangi özelliği kullanacaksanız ve nerede kullanacaksanız buna göre almanız gerekiyor. Bu yüzden SRC belgeleriyle ilgili bilgiler de şu şekilde. SRC 1, bu arada bilmek zorundasınız arkadaşlar. Hangi SRC neyi taşıyor? Uluslararası yolcu taşımacılığı yapmak için kullanılır arkadaşlarım. SRC 2 yurt içi yolcu taşımacılığı yapmak için kullanılır. Eğer yurt içinde yolcu taşımacılığı yapacaksanız bunu alacaksınız. Ama şurada bir anekdot bilgi vereyim. SRC 1'e sahip olan bir kişi aynı zamanda SRC 2'ye de sahip olabilir arkadaşlarım. Devam ediyorum. SRC 3 uluslararası eşya ve kargo taşımacılığı. SRC 4 yurt içi eşya ve kargo taşımacılığı. Buradaki SRC belgeleri 1, 2'yi de kapsar arkadaşlarım. 3, 4'ü de kapsayabilir. SRC 5 ise tehlikeli madde taşımacılığıdır. Bunun özel olaraktan SRC'sini almanız gerekiyor. Arkadaşlar size şöyle bir haberden de haberdar edeyim. Eğer çevrenizde 2003 öncesinde Şubat 25 öncesinde ehliyet almış kişiler varsa burada bir devlet muafiyet getirmiş. Demiş ki bu tarihten öncesinde eğer bir kişinin ehliyeti varsa o kişi SRC muafiyetine sahiptir. Yani siz ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? E-Devlet'te girip sınavsız bir biçimde bu belgeyi rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlarım. Bu bakımdan B, C, E ve D sınıfı sürücü belgelerinden herhangi birine sahip olan bir kişi ve eğer tabii bu tarihten önce ehliyet almışsanız gidip ne yaparsınız arkadaşlarım? SRC belgenizi çıkartıp alabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, benim anlatacaklarım buraya kadar buydu. Burada neyden bahsettik? Araç sürme yasak olan yerlerden bahsettik. Mesleki yeterlilik belgelerinden bahsetmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sizlerden ricam bu videoyu beğenmeniz ve hemen sağ altta bulunan abone ol butonundan ücretsiz abone olup sıradaki videoyu bekleyebilirsiniz arkadaşlarım. Bildirimleri açıp her yeni videodan da haberdar olabilirsiniz diyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı sürüşler.